Merhaba arkadaşlar, ben Karamel TV'den Karamel. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber kocaman bir Hasbro'dan gelen kutu açacağız. Sanırım çiçek koleksiyonu. Evet, çünkü birkaç YouTuber'da, hatta tek bir tane YouTuber'da çiçek koleksiyonunu açtığını görmüştüm ve bize de gönderdiler. Hadi isterseniz hemen açalım. Aynen öyle. Çok heyecanlıyım. Evet de pek heyecanlı gözükmüyorsun. Kuş ceyizimiz salık. Haber? Evet, isterseniz hemen açalım. İsterseniz kutuyu da gösterebiliriz. Sıkıntılı mısın sen be? İsterseniz de isterseniz. İsterseniz de isterseniz. Sanki canlı yayın yapıyoruz. Aç işte, aç işte. Peki o zaman ilk kutuyu gösterelim. Bu gördüğünüz gibi dev bir kutu. Bu kutunun içinde de bizi gelen şey... Ne diyorum ben? Bu kutunun içinde de bize gelen şeyler var. Burada adres falan var. Aras Kargo'dan gelmiş. Falanca filanca. İşte şimdi bu kutunun bandını kesip açacağız. Ve makasımızı rica edebilir miyiz? Ayak işlerinizi bir daha yapmayacağım söylemeliyim. Tamam, yapmazsın. Gel istersen. Açılışı izlemek için oraya gidiyorum. Bay bay. Evet, karşıdayım. Makasımız geldiğine göre hemen açalım. Bu karamel de ayakta duramıyor. Ve evet, kutumuzu açtım. Bu tarafı da açalım. Ve ooo, İnşallah hiçbir şey gözükmüyor. Şu şekilde alıyorum içerisinden. Artık teknoloji tasarım derslerine gitmek için bir kartonumuz var. Arkadaşlar paketleme yapmışlar ve içerisinde bir çiçek paketi var ve bu şeylerden var. Evet, bu şimdilik burada dursun ve biz çiçek koleksiyonumuzu açmaya başlayalım. Bakın gene aynı şeyden var. Bu var. Bakın şurada miniş var. Görüyor musunuz? Saksı şeklinde. Şimdi bunu buradan çıkartalım ve şuradaki masamıza geçelim açmak için. Gördüğünüz gibi böyle bir sepet var. Çiçekler var ve içinde de minişler var. Şöyle kağıtlar var. İlk olarak şu kağıdı çıkartayım. Bu kağıdın içinde ne olduğunu tahmin edebiliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burada bir not var. İsteyen durdurup okuyabilir. Bir de not defteri var. Littlest Pet Shop Çiçek Partisi yazıyor ve arkasında da simgeleri var. Şurada küçük bir Hasbro var. Şekili içini açtığımız zaman çiçek desenli kağıtları görebiliyoruz. Çok güzel cidden ve ben buna büyük ihtimalle yazı yazarım. Hikaye falan yazarım, bilmiyorum. Koyalım. Minişlerimizi çıkartmaya başlayalım. Sonra da açacağız. Bakın ilk olarak şöyle bir şey var. Bu hangisi oluyor bilmiyorum açıkçası. Hiç bilmiyorum. Arkasında da böyle var. Yani büyük ihtimalle bu içinde yoktur ama yine de göstereyim. Evet.
Ve ilk defa gördüğüm miniş biçimleri de var. Çıkarmışlar. Bu var. Sonra onun modelinden bir tane de bu var. Ondan sonra bir tane şu var. Bu dev gibi. Bunu çıkarayım dur. Bu var. 16 tane miniş çıkacakmış bunun içinden. Wow. Burası da gördüğünüz gibi böyle. Bu da bütün minişleri mi gösteriyor yoksa başka bir sezonunu mu gösteriyor acaba? Evet, başka bir şeyini gösteriyormuş. İçinde bir tane daha vardı sanki ya. Bir tane var sanırım. Evet, bir tane bu var. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Bir de bu var. Burada bunlar çok güzelmiş ya. Sadece yaprak bile gayet güzel. Bir de bu var. Şimdi hepsini alıp açalım. Vay be. Cidden bahar geldi. Allah'ım ya Rabbim ya, ne kadar güzel. Evet. Yeni bir fatality yaptım. İsterseniz en küçükleri açmakla başlayalım. Tamam, gel bakalım şanslı kişi. Arkadaşlar niye kaçtığını söyleyeyim mi? Bu çiçekli ortamı hiç görmediği için korkuyor. Neyse biz müthiş videomuza devam edelim. Yırtalım. Ve şuradan bir açıldı gördüğünüz gibi. Hadi açalım. Burada bir tane uğur böceği miniş var. Ve burada da şu çiçeğini çıkartırsak bir tane kaplumbağa miniş var. Gördüğünüz gibi bunlar şeffaf sayılıyor sanırım. Evet, şeffaf minişler. Ve şunu da tanıtacağım sizlere. Çiçekleri var bunların. Bu çiçekleri taktıklarını çok şeker gözüküyorlar ve bakalım minişlerin kulağında nasıl duracak. Bunu böyle yapıştırabilirsek belki partiyle alakalı bir şeyler olabilir. Yani kendilerini takalım ve bunlar şimdilik burada dursun. Hemen diğerine geçelim. Ay bu pembeler güzelmiş. Özellikle de bu kedi. Bakın arkadaşlar, pembe bir kedi miniş. Bu çok güzelmiş ya. Aa, kafası da dönüyor. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle yine şeffaf ve sanırım favorim bu. Güzelmiş. Bu da menekşe sanırım. Bu menekşe oluyor. Çünkü menekşe böyle olur. Evet, kedi minişimizi de yanına koyalım. Ve bir tane daha menekşe inek miniş çıkıyor buradan. İnek, evet. Açık pembe bu sefer. Böyle bir miniş. Zaten bunun farklı şekli bende vardı. Yanına koyalım. Hızlı açıyorum çünkü çok var. Üçüncüyü de açalım. Hemen.
Burada bir tane mors mu deniyor? Yo, kurtçuk miniş var. Bir tane de kedi var ve bu kedi de çok güzelmiş. Baksanıza, bakın şöyle yapayım. Bunun da farklı bir modeli bende vardı ve çok güzelmiş. Cidden saçına bakın. Favorilerim bunlar o zaman. Şu pembeyle bu kedi. Bu kediyi de böyle koyalım ve üstündeki şeyi de unutmayalım tabii ki. Şöyle. Anaokulu gösterisi yapacakmış gibi durmuyor mu sizce de? Bakın fikir çıktı. Bunlar anaokul çocuğu olabilir. Bayağı şey duruyor yani, güzel. Bu arada bu çiçekleri de süslemede kullanabilirim. Çok güzel. Hafif simli bir şey. Diğerleri de birazcık hafif simli de bazıları tamamen şeffaf renk. Bakın böyle normal. Böyle. Parlıyor. Çiçeğini de koyalım hemen. Evet, bu minişlerimizi açtık ve birazcık geri itiyoruz. Çünkü sırada bunlar var. Yeni bir adamla dövüştüm ve çok sinirliyim. <gasps> Siz ne kadar tatlısınız öyle. Hangisini açalım? İlk moru açalım. Bu moru açacağız şimdi. Minişlerimizi sırayla size göstereceğim. Bakın ilk olarak çok güzel desenleri olan bir miniş çıktı. Bir tane yengeç miniş. Yan yan gidiyor bildiğiniz gibi. Saçına bakın, şu saçına bakın. Simli, o kadar tatlı ki gözünde de çok güzel bir desen var. Bununla <laughs> ilkokulu çocuk olarak video çekebilirim. Gerçekten okulla alakalı bir şeyler çekebilirim. Bu çok şeker. Minişin de farklı bir modeli bende vardı. Gördüğünüz gibi şu yanındaki tüylerde, kulaklarında falanca filanca sim var. Gene önceki gibi gözünde desen var ve tırtıl çok tatlı. Yerini yanına koyalım. Niye şu ikisini bağlamayı bu ikisini bağlamışlar anlamadım. Arkadaşlar bu minişin de eski bir, yani farklı bir modeli bende vardı. Bunun da kulakları simli ve gene deseni var. Ve gördüğünüz gibi şeffaf ve ben bunu çok beğendim. Şahsen çok güzel. Bu fare sanırım buradan favorim. Baksanıza ne kadar güzel. Rengi güzel, hem deseni güzel, hem de özenmişler. Kulaklarına bakın. Simli simli böyle. Çok şeker bir şey. Bunu da çoğu videomda görebilirsiniz. Çünkü güzelmiş. Şöyle koyayım. Bu arada hepsi güzel yani hiçbirine kötü demedim. Ne yapıyorum? Hiç. Bunlar ne kadar tatlı. Bir baykuş. Gagası falan çok küçük. Burada altı bacaklı bir böcek var. Bunun ne olduğunu anlamadım. Sanırım normal bir böcek yani. Cins falan yok. Ağzı burnu birazcık timsaha benzettim ama. Böyle bir böcek miniş. Bunu da buraya koyuyorum. Son olarak ise bu kedi miniş var. Bu kedi minişin de kafasında kocaman bir çiçek deseni var. Ve gerçekten de çok tatlı. Bunu da diğerlerinin yanına koyalım. İsterseniz şunu açalım. Yemeği sen mi söyledin Karamel? Gene isterseniz dedin. Sana ne ya? Aman be, ben sizden çok sıkıldım. Çok sinirliyim. Oo, ne kadar tatlısınız.
Burada yine kulakları simli bir tavşan minişimiz var. Bunun renkleri gerçekten de çok güzelmiş. En sevdiğim renk tonlarından birisi. Bir diğerinden devam ediyoruz. Benim sanırım bütün arasından favorim bu. Çünkü çok güzelmiş. Bakın favorilerimi size göstereyim. Bu fare ve bu kedi çok güzelmiş. Baksanıza, bu kedi mi? Evet, kedi. Şöyle göstereyim. Limon sarısı ile yeşil arasında gidip gelen bir rengi var ve daha önce görmediğim bir miniş cinsi. Yeni çıkarmış olabilirler. Bakın sembolü böyle. Yani birazcık değişik. Miniş cinsinden de bende vardı. Bu da onun yeni bir şeklinden işte. Kulakları simli ve rengi de yine şu kediyle aynı renk. Bir köpek balığı miniş. Daha önce görmüştüm ama almamıştım. Bakın dişleri falan gözüküyor. Çok şeker bir şey bu köpek balığı minişti ve çekiç köpek balığı olabilir. Gözleri öyle gözüküyor. Bu da çok güzel bir miniş. Bakın her tarafı simli. Şöyle gösterebilecek miyim size? Evet, görüyorsunuz. Simli bir miniş gene gördüğünüz gibi diyorum. Ya sen seslendirme, tamam mı? Ben seslendiririm. Simli bir miniş ve gene limon sarısı bir renkte. Göz rengi yok maalesef. Diğerlerinin yerine... Ya konuşamıyorsun işte. Konuşurum. Burada da çok güzel cam göbeğiyle açık mavi arasında gidip gelen bir rengi var. Evet, öyle bir rengi var. Simli kulakları falan var ve bu da çok şeker bir şey. Bunu da diğerlerinin yanına koyalım. Son olarak ise bir atlı şey yok, atlı karınca diyecektim. Deniz atı miniş var. Küçük gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Ne dedim ben? Gördüğünüz gibi dedim. Ama ya böyle olmaz ki. Gördüğünüz gibi. Son setimiz ise bu. Bunları da açmaya hemen başlayalım. Çünkü bir tek bu kaldı zaten. Dev gibi bir set. Hatta sığmıyor. Yani kesme işlemimize başlayalım da bunun neresini keseceğim? Bu arada Raiden ve kaynaştığı herkese çarpmamak için çok uğraşıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlıymış. Burada pembe bir kuşumuz var ve kafasındaki desen çok güzelmiş. Gül yapmışlar. Gayet de belli oluyor. Çok hoş bir miniş. Burada kelebek bir miniş var. Şöyle görüyorsunuz kanatları falan var ve öne doğru duruyor. Kafasındaki çiçek desenlerini de görüyorsunuz zaten. Elleri falan da çok tatlı yani. Buna ne denir ki? Gene el denir herhalde. Kelebeğin ellerine ne deniyor bilmiyorum. Dokungaç mı deniyor acaba? Neyse koyalım. Benim favorim arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Kuyruğuna bakın bir de. Kedi mi bu? Bu ne ki böyle? Gelincik sanırım. Burada bir deniz aslanı miniş var. Böyle gördüğünüz gibi simli bir kafası var. Ve bir sürü simli minişim oldu. Bir şey diyeceğim. Bunları ışığa tutarsak nasıl olur?
Bir şey değişmedi. Bir koala minişimiz var. Mor bir şey. Evet, seni alkışlıyorum. İyi açıklamayı sen yaptın cidden. Mor olduğunu söyledim yani. Ne olabilir? Koyalım. Sonrasında burada yine bir minişimiz var ve sanırım Chichuna diye bir köpek. Çünkü kulakları büyük ve vücudu küçük yani. Ben öyle biliyorum şahsen. Bir cins. Little Pet Shop yazısını da çıkarttım. <laughs> Geri de çıkarttım. Bakın şöyle de gül var. Bu minişimiz de çok güzel ve kafası öyle bir dönüyor ki yani bayağı iyi dönüyor. Gördüğünüz gibi bol bol simli ve çok şeker bir şey. Bakın dediğim gibi kafası o kadar güzel ki kafasının desenini güzel yapmışlar şahsen. Son olarak böyle minişlerimizden sonuncusu da bu. Bu miniş ve bunun kafasındaki de desen güzelmiş ve kurbağa miniş. Minişlerimizi de sırayla geçireceğim. Ve evet arkadaşlar, bütün minişlerimizi açtık ve videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın da. Raiden sen ne yapıyorsun? Şey ya, biz çok iyi kaynaştık ya. Hepsi Mortal Kombat'ı biliyormuş. 50. <laughs> Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Bu arada Hasbro çiçek koleksiyonu için çok teşekkür ederiz. Gerçekten minişleri çok beğendik. Siz de Hasbro'nun ürettiği minişleri almayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel şeyler. Evet, umarım burayı biz temizlemeyiz. Raiden, ordunu da al, şurayı toplayın. Çocuklar, orayı toplayacağız. Ya! Geyiğde kaydım. Beni de alıyorlar. <laughs> Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.